Evet Türk. Hile mi kullanıyor? LORDBİLO mu hile kullanıyor? Ya vazgeç kardeşim, Allah'tan kendi takım arkadaşımı tanımazsam tamam diyeceğim sana da. İstiyorsan gir YouTube'a da bak. Evet takım arkadaşı. YouTube'a gir bak.
Let the darkness take control.
Yat lan aşağı zibidi.
Ya gidiyorum.
Let the darkness take control.
Adamlar dördü önümde şu an çünkü. Bir tık dikkat oynamam lazım. Bomba bile geldi ağzımızın içine.
Watch out! Marked a location.
Düştü baboş burada.
Watch out! Watch out!
Ağaç arkası, ağaç arkası yardım yok mu bana bir?
Tamam.
Bir baygın daha var. Adamını kaldıracak.
Hücum.
Bir daha var, bir daha var.
Watch out!
Lan bekleyin lan. Yediler birbirini be botlar.
Bunlar hile ha. Oğlum bunlar smoke içi vuruyor. Oha.
Neyse şunu bitireyim ya. Benim kolsuzluğumu yiyeyim ya. Bu nasıl bir oyun? Ulan duran adamı vuramadık iyi mi ya? Yok abi bir daha mini kullanmayayım. Bu ne ya? Mal gibi kaçırdık adamları ya. Tövbe tövbe.
Adamı var mı? Var.
Watch out!
Oğlum Memo sen yine mi öldün?
Abi adam yanında. Sen adamın yanından geldin geçtin.
Ne taraftaki adam?
Adam Memo'nun öldüğü yerde duvarda ya.
Bu yanda mı?
İçeride evet içeride.
Ne bileyim oğlum, aşağıda ses duyunca ben direkt aşağı atladım ya. Vay Allah'ım vay ya. Artık alıyor diye istediğim şeyi alamadan o ne yapıyor ya? Ne bot geldi lan. Hadi oğlum. Çıktıktan sonra geldiler ya. Böyle bir şey var mı ya? Bomba gider mi lan buradan oraya?
Tamam tamam.
<laughs>
Aferin.
Oğlum nasıl ölmüyorsun sen ya? Şaka gibi ya. Adama vuruyorum vuruyorum ölmüyor yemin ediyorum ya.
Bülent abi adam.
Ya ben dedim.
Ne? Bunlar nereden sıkıştı ya? Aha. Bir şey olmadı ya. Arada kaldık. Ulan hazır ölek ya. Vallahi göte bal aldık adama.
Yat lan aşağı zibidi. Ha, burada.
Billacan.
Ne oldu be?
Tamam be kadın.
Ha, oyun oynamaya çalıştık be George.
Yargıyı açmışsın, on altı kill nedir lan?
Ya bir bir üç bir vs üç atıyoruz kardeş, ne yapalım ya. Arada arada yapıyoruz böyle şakalar.
Kral.
Daha üç ve üç.
Yokluğumda götürüyorsun ha. Yokluğumu doldurmuşsun.
Vay ettin kardeş dedik. Fırat abimiz yok. Yerini devral de, devralalım dedik yerine.
Helal.
Aferin.
Aferin.
Abi yanından motor geçiyor, sıkmıyor.
Annem motor daha gidiyor valla.
Ya.
İki kişiler. Birinin kamuflajı var. Ay A V M atıyor biri ha.
Abi can düş düşürdü galiba.
Gördüm gördüm gördüm.
A V M attı biri.
Bitti ya.
Alandasın aslında.
Abi burada buggy var. Ha gitti buggy.
Bu önündeki tepeyi... Ha, buggy varmış orada.
Bir attım değil mi? Falan gözükmüyor lan.
İzleyici bakıyor olabilir. Ya, izleyici bakında adam. Bizde adam görünmüyor biliyor musun abi? Biz dedik boşa sıkıyor herhalde. O zaman dedim ya izleyici bakında olabilir.
Ha, diğeri nerede?
Bilo Başkan bu aralar D P'ye iyi saldın ha.
O sıkanlar nerede ya?
M P yaktı.
Göremedim ki ya.
Vallahi D P güzel kardeş da.
Altı. Görüyor musun? Sürekli ip oynuyorum bu aralar.
Ben sekmiyor. Silah çok kuvvetli silah ya. Tek gıcık tarafı D P alıyorsan keskin almayacaksın abi.
Bu son bu.
Keskin alırsan sıkıntı yaşam. Yakın temasa girdiğin zaman çok yavaş reload yapmıyor.
Çok sıkıntı abi.
Onun için keskin almıyorum.
Reload yapmıyor ya, evet.
Şu sıkanlar nerede ya? O adam sıkmadı ağacın oradaki. O mu sıktı ya?
Karşıdan sıkıyordu.
Neyse bak bakayım. Hayırlısı. Ölürsek de yapacak bir şey yok. Şurada çünkü biri sıktı gibi geldi bana ama ben mi yanlış duydum? Yani cover'ım yok. Biri varsa beni burada bitirir direkt.
Burada bitirir direkt. Ya çık sağ tarafa bak, adam göreceğiz zaten.
Ne?
Adam gitti takımına bir amına koyayım.
Kardeş şu arkaya ben garanti alacağım. Bir bakacağım şöyle ya. Bir ses duydum orada, ne olduğunu anlamadım çünkü.
Bak oraya.
Burada biri yok herhalde, olsaydı.
Arka arka.
Evet.
Kral.
Yat ulan aşağı zibidi.
Yat oğlum. Yat oğlum aşağı.
O beni nereden gördü sıktı lan? Render bug'ı mı var?
Orada daha vardı ama.
Sana mı attı?
Aynen. Uf yedik.
Yedik.
Odayı da silahtan mermi bitiyor ya.
Ya.
Orayı da.
Yanında bir tane loot vardı. Yok mudur acaba onda?
Render bug'ı var, beni görüyor ya adam.
Kaç.
Lord'u.
Ver onu bana. Ver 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 onu bana ver.
Lan ver onu bana.
Dur dur. Al, al. Evet Türk. Evet. Hile mi kullanıyor? LORDBİLO mu hile kullanıyor? Ya vazgeç kardeşim, Allah'tan kendi takım arkadaşımı tanımazsam tamam diyeceğim sana da. İstiyorsan gir YouTube'a da bak. Evet takım arkadaşı. YouTube'a gir bak.
Sana yeni linkini attım.
Render, render bakımdan görünüyorum kardeşim. Ben izleyici modundayım şu an. Ben öldüm. Bak benim adım Just Texet.
Nasıl vuramadım ya?
dört numara.
Hileyim amına hile. Ne?
Oğlum düştü amına koyayım o ya.
Abi YouTube'a
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Can, can bas abi, can bas.
O Bülent abi seni iyice.
Abi.
Abi ya iyice o lobi.
Bu bizi öldür.
Alanda değil mi?
Bu canım alanda değilim de can.
Oo. Smoke'la girersin. Motoru altı tane smoke gir.
Sarf malzemesi var mı sende? Kit mitin yok mu?
Nerede vur. Tek tek. Tek tek tabii tek tek.
Helal be abi. otuz saniyen var daha. Aa, bug'in varmış zaten senin.
Tabii ya.
Ben bug'ı görmedim ki.
Ben de görmedim. Gözlerim ya smoke'la girersin. Bülent abi seni o buggy'de vururlar abi. Buggy'de vur.
Diğer duvar arkası gelebilir mi ya? Duvar arkası gelirse öldürür beni. Siktir be, yedik be.
Levus.
Fulle boost'un abi varsa.
Sakin oyna ya.
Adam çıktı o yandan.
Gitti o arka kapıdan çıktılar ha. Alana gidiyorlardır onlar.
Dikkat et.
Dikkat et, soldan gelmesin sana.
Drop cover'ını alsana bir. Al onu.
Soldan geliyor bak, soldan geliyor abi.
Gördüm gördüm gördüm.
O da duvar dibi.
Adam yere yattı, aracın önü arkasındadır ha.
Öldük.
Kulübenin içi alan olabilir abi.
Dakılı kaldı şey be. Dakılı kaldı be.
Yardım edeceğim yardım.
Ah be, dakılı kaldı şey ya.
Vazgeçtim yine adam.